Selam, ben her zamanki bitkiniz ve bugün üzücü bir konuya değineceğim. Başlıkta da yazıyordur. Titan fall bir ve iki ile genel olarak ağırlıklı bir video olacak. Ee, tam tabii ki de yaşananları ben bilmiyorum. yüzde yüz bir bilgim yok. Çünkü oyunu genel olarak oynamadığım için, ama izlediğim yerlerde birkaç araştırmayla bulmuştum. Hatta bu olayın aynısı sanırım e, Team Fortress ikide de yaşanmış durumda ama hani aşırı bir problem değil gibi. Yani insanlar hala oynayabiliyor gibi. Neyse, size kısaca konuyu açıklamam gerekirse. Bütün bu yıllar önce işte Titan fall birin bir, bir tür hacker saldırısı gibi bir şey gerçekleşiyor ve bütün odalar doluyor. Hani siz bir maç girmeye çalıştığınızda işte oda dolu ya da işte giremiyorsunuz genel olarak. Girdiğinizde de sizi direkt oyundan atıyor zaten. Kısacası oyunu oynanılmaz kılıyor. O kadar yıl geçmesine rağmen hala nasıl düzeltmediler bilmiyorum. Ki zaten bu videonun genel yapma olayım bu. Oyunu oynamayın yani. Hem parayla bile satıldığını düşünürsek çalışmayan bir oyun olduğun için oyunu almayın seni. Ben sizi uyarmak istiyorum. Belki sonuçta eski bir oyun, çok hakkında bir şey bilmediğiniz için. Hem ikiyi sevmişsinizdir falan, biri o yüzden bakmadan girmek isterseniz bakmayınız. Büyük ihtimalle asla oynayamayacaksınız. Ki bu arada bu düzeltilmeyecek bir şey değil demek değil. Yani düzeltilebilir ama şu an yaşanan bir sıkıntı. Hani ileriki yıllarda belki yani ucuz fiyattan bulursanız alabilirsiniz falan filan. Hani öyle yapın. Diğer bir konu ise aynı şeyin de gene Titan fall iki için de gerçekleşmesi. Bu birkaç ay, ay önce gerçekleşmiş bir olay. İşte gene aynı olay oluyor. Bütün lobiler dolduruluyor botlarla. İnsanlar giremiyor oyunlara. İşte girdiklerinde de atılıyorlar falan filan. Hatta bazı insanları kara, kara listeye alıp bayağı banlama gibi bir şeyleri de var. Nasıl yaptıklarının hakkında bir fikrim yok ama bir şekilde oluyor. Hatta bundan dolayı galiba bir haftalığına mı ne Titanfall'u ücretsiz yapmışlardı ikinci oyunu. Hani insanlar en azından o hikayesini mi oynasın dediler bilmiyorum ama. Artı pek de üzerine bir şey demediler başka. İşte düzelteceğiz, her şey yoluna girecek gibi falan filan. Yani biraz havada kalmış durumda. O yüzden dediğim gibi hani etraftan Titan fall ikiyi çok duyduysanız, çok sevdiyseniz falan hikaye modunu e, online'da oynayamayacaksınız büyük ihtimalle. Tabi bu videoyu ileride izleyen kişiler için söylüyorum. Düzeltilmiş olabilir tabii ki de. Çünkü aşırı sevilen bir marka, hani birinci oyun olmasa da ikinci oyun için bol bol uğraşırlar.
Yani galiba bu olay biraz respawn odaklı gidiyor bu Titanfall'u yapan kişiler oldukları için. İnsanlar hani Apex'e de bir şey olmasından dolayı korkuyorlar ve olma ihtimali de olabilir, ne yalan söyleyeyim. Tabii şimdi bu iki oyunun biraz eski olmasından dolayı ya da hani o oyunlarda çalışmış sonra o şirketten ayrılmış kişiler hani erişime sahip olabilir. Bu yüzden hani bir şekilde yapmışlar. Düzeltilir mi? Tabii düzeltilir. İkinci oyun için diyorum. Büyük ihtimalle bir için uğraşacaklarını sanmıyorum. Zaten bu videoyu çekme nedenim de bu işte. Hani birinci oyuna bakmayın bile. Hiç. Hani bir şey olur. Bir hafta falan oyunu oynayabilirsiniz bile ya da bir gün falan. Büyük ihtimalle diğer hafta kesinlikle gene girilmez olacak. İki için de tabii ki de ikiyi almayın demiyorum. Belki hikaye modunu çok merak edersiniz falan. Çünkü bayağı iyi. Yani o zaman alabilirsiniz. Tabii biraz indirimde almanızı öneririm. Sonra elinizde kalmasını istemem oyunun. Böyle bir mevzu var kısacası. Bu birkaç ay önce gerçekleşmiş bir şey galiba. Düzelir mi bilmiyorum. İnşallah düzelir. Hani ben oyunu oynamasam bile ne kadar iyi bir oyun olduğunu biliyorum ve kendisini daha uzun süre görmek isterim. Umarım Apex'te de öyle bir şey yaşanmaz. Pekala, sıradaki videolarda görüşürüz. Bye.